Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Nazoster sprey nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Nazoster 140 püskürtme için 18 gram süspansiyon içeren doz ayarlı ambalajlarda sunulmaktadır. Beyaz renkli, çalkalandığında homojen, sulu süspansiyon görünümündedir. Nazoster nazal sprey, kortikosteroidler adı verilen bir ilaç grubuna dahil olan mometazon furoat içerir. Mometazon furoatı bazı sporcular tarafından hatalı kullanılan ve tabletler veya enjeksiyonlarla alınan anabolik steroidler ile karıştırılmamalıdır. Mometazon furoatın küçük miktarları burun içine püskürtüldüğü zaman burundaki iltihabı, kaşıntıyı, tıkanıklığı ve hapşırığı gidermeye yardımcı olur. Nazoster 6 yaş ve üzeri çocuklarda ve erişkinlerde saman nezlesi ve yıl boyu devam eden burun iltihabı semptomlarının tedavisinde kullanılır. Nazoster, erişkinler ve 12 yaş üzerindeki adolesanlarda mevsimsel alerjik rinitin profilaksisinde endikedir. Nazoster 2 ile 6 yaş arasında alerjik rinit tanısı almış olan çocuklarda kullanılabilir. Profilaktik tedaviye polen mevsiminin beklenen başlangıcından 2 ile 4 hafta önce başlanmalıdır. Nazoster 18 yaş ve üzeri erişkinlerde nazal polip tedavisinde de kullanılır. Saman nezlesi veya yıl boyu devam eden rinit nedir? Yılın belirli dönemlerinde ortaya çıkan saman nezlesi, ağaç, çimen, ot polenleri ve ayrıca küf ve mantar sporlarının solunmasından kaynaklanan alerjik bir reaksiyondur. Yıl boyu devam eden rinit ev tozu akarları, hayvan tüyü kepeği, kuş tüyü ve belirli gıdalar dahil çeşitli maddelere karşı duyarlılıktan kaynaklanabilir. Bu alerjilerin burun akıntısı ve hapşırığa neden olur ve burun mukozasında şişliğe bağlı olarak burunda tıkanıklık hissine yol açar. Nazoster burundaki şişliği ve tahrişi azaltır ve böylelikle hapşırık, burun kaşıntısı, akıntısı ve tıkanıklığını giderir. Burun polipleri nedir? Burun polipleri burun mukozasının üzerinde küçük oluşumlardır ve genellikle her iki burun deliğinde de görülürler. Ana belirti burunda tıkanıklık hissidir ve burundan nefes almayı etkileyebilir. Genizde akıntı olarak hissedilen burun akıntısı ve tat ve koku duyumu kaybı da görülebilir. Nazoster burundaki iltihabı azaltır ve poliplerin kademeli olarak küçülmesini sağlar. Nazoster spreyi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Nazoster'i şu durumlarda kullanmayınız. Mometazon furoat veya ilacın herhangi bir bileşenine karşı alerjikseniz, bir burun enfeksiyonu geçiriyorsanız nazal spreyi kullanmaya başlamadan önce enfeksiyonun iyileşmesini beklemelisiniz. Nazoster spreyi şu durumlarda dikkatli kullanınız. Daha önce tüberküloz yani verem hastalığı geçirdiyseniz veya tüberkülozunuz varsa, gözünüzde herpes simplex enfeksiyonu varsa, başka herhangi bir enfeksiyonunuz varsa, ağızdan veya enjeksiyon yoluyla başka kortikosteroid ilaçlar alıyorsanız, kistik fibrozunuz varsa, nazoster kullanırken kızamık veya su çiçeği hastalığı olan kişilerle temas etmekten kaçınınız. Bu enfeksiyonu geçirmekte olan kişilerle temas ederseniz doktorunuza söyleyiniz. Nazoster spreyin yiyecek ve içecek ile kullanılması, nazoster gıdalarla birlikte veya ayrı olarak alınabilir.
Nazoster spreyin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Nazoster'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Seyrek yan etkisi burun içine uygulamasından sonra ani aşırı duyarlılık reaksiyonu, nefes darlığı. Çok seyrek yan etkisi aşırı duyarlılık reaksiyonu, deride kaşıntılı durum. Yaygın yan etkisi burun kanaması, boğaz iltihabı, burunda yanma, burunda tahriş, hapşırık, baş ağrısı. Bilinmeyen yan etkisi çocuklarda uzun süreli kullanımda büyüme hızında yavaşlama, göz basıncında artışa bağlı olarak görme bozukluklarıdır. Nazoster sprey nasıl kullanılır? Nazoster'i her zaman doktorunuzun size söylediği şekilde kullanınız. Emin olmadığınız zaman doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Spreyi doktorunuzun söylediğinden daha uzun süre veya daha sık kullanmayın ve daha yüksek doz almayın. Saman nezlesi ve yıl boyu devam eden rinitte erişkinde ve 12 yaşından büyük çocuklarda klasik doz her burun deliğine günde bir kez 2 püskürtmedir. Belirtileriniz kontrol altına alındıktan sonra doktorunuz her burun deliğinize günde sadece bir kez püskürtmenizi tavsiye edebilir. Kendinizi daha iyi hissetmeye başlamazsanız doktorunuza danışmalısınız. Doktorunuz en fazla günlük dozu günde bir kez her burun deliğine 4 püskürtmeye yükseltebilir. Semptomlarınızın kontrol altına alındıktan sonra doktorunuz dozu günde her bir burun deliğine 2 püskürtmeye düşürmenizi önerebilir. 2 ile 11 yaş arası çocuklarda klasik doz her burun deliğine günde bir kez bir püskürtmedir. Nazal steroidler uzun süre yüksek dozlarda kullanımı çocuklarda büyüme hızının yavaşlamasına neden olabilir. Doktorunuz çocuğunuzun boyunu tedavi döneminde zaman zaman ölçebilir ve herhangi bir etki görülürse dozu azaltabilir. Saman nezlesi şikayetleriniz kötüleşirse doktorunuz polen mevsimi başlamadan 2 ile 4 hafta önce nazoster kullanmaya başlamanızı söyleyebilir. Bu saman nezlesi semptomlarının ortaya çıkmasını önlemeye yardımcı olacaktır. Özellikle gözlerinizde kaşıntı veya tahriş varsa doktorunuz nazoster ile birlikte başka tedaviler kullanmanızı tavsiye edebilir. Polen mevsiminin sonunda saman nezlesi belirtileriniz iyileşebilir ve ondan sonra tedavi ihtiyacınız olmayabilir. Nazal poliplerde 18 yaş ve üzeri erişkinlerde klasik başlangıç dozu günde bir kez her iki burun deliğine 2 püskürtmedir. Semptomlar 5 ile 6 hafta içinde kontrol altına alınmazsa doz günde 2 kez her iki burun deliğine 2 püskürtmeye çıkarılabilir. Semptomlar kontrol altına alındıktan sonra doktorunuz dozu semptomları kontrol eden en düşük doza düşürmenizi isteyecektir. Günde 2 kez uygulamayla 5-6 hafta içinde semptomlarda hiçbir iyileşme olmazsa nazoster yerine kullanılabilecek diğer tedavileri görüşmek üzere doktorunuza başvurmalısınız. Uygulama yolu ve metodu ise nazal spreyin kullanıma hazırlanması. Nazosterde burnu koruyan ve temiz kalmasını sağlayan koruyucu kapak vardır. Spreyi kullanmadan önce bu kapağı çıkarınız ve kullandıktan sonra takınız. Sprey pompasının ucunu delmeyiniz. İlk kullanımda sprey pompasını ayarlamak için ilaç düzgün bir şekilde püskürtüldüğü görünceye kadar genellikle 10 kez püskürtülmelidir. Her kullanmadan önce iyice çalkalanmalıdır. İşaret parmağınızı ve orta parmağınızın burnun her iki yanına ve baş parmağınızı şişenin altına yerleştiriniz. Şişeyi burun deliğinden uzaklaştırınız ve parmaklarınızı bastırarak spreyi püskürtünüz. Sprey pompası 14 gün veya daha uzun bir süre kullanılmışsa kullanmadan önce sprey pompasını ayarlamak için ilaç düzgün bir şekilde püskürtüldüğü görünceye kadar genellikle 2 kez püskürtülmelidir.
Nazoster spreyin kullanma talimatı ise şişeyi yavaşça çalkalayınız ve koruyucu kapağı çıkarınız. Burnunuzu yavaşça temizleyiniz. Burun deliğinin birini kapatarak sprey pompasının ucunu diğer burun deliğinize yerleştiriniz. Başınızı hafifçe öne eğerken şişeyi dik tutunuz. Burnunuzdan yavaşça nefes almaya başlayınız ve nefesinizi içeri çekerken parmaklarınızla bir kere bastırarak burnunuza püskürtünüz. Nefesinizi ağızdan veriniz. Dördüncü basamaktaki işlemi aynı burun deliğine bir kez daha tekrarlayınız. Şişeyi burun deliğinden uzaklaştırınız ve nefesinizi ağızdan veriniz. Diğer burun deliği için de aynı işlemleri tekrar ediniz. Spreyi kullandıktan sonra temiz bir mendil veya kağıt mendille ağzınızı siliniz ve kapağı kapatınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çocuklarda bu ilacın kullanımında bir yetişkin yardımcı olmalıdır. Süt çocuğu ve küçük çocuklarda zorunlu kalmadıkça kullanımı önerilmemektedir. Yaşlılarda kullanımı özel bir kullanım durumu mevcut değildir. Nazoster'in saklanması. Nazosteri çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.